Hayır ya, indir, kaldırma motoru.
Az bir şey, çok değil, çok değil. Sal abi, ben üstüne bir bineyim bakayım. Mali şu an korkuyor.
Korkuyorum tabii, dur.
Evet, çek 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 çek.
Tamam yeter, bırak.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Türkiye'de hiç yapılmamış bir şeyi yapacağım. Bence yapılmamıştır. Yapılmışsa da bilmiyorum artık. Ama ben yapacağım. Ne yaptık arkadaşlar? Bir önceki videoda SWAY demişim böyle keko gibi ama bunu düzelttim, bu sefer SWAY diyorum. Şu kaskı arkadaşlar tepeden deldim. Alttaki çene bağlantısından motor kaldıracağız bugün. Volkanlar Vinç'teyiz. Volkanlar Vinç'ten Yunus Bey yanımızda. Yunus Bey dedi ki yapabilir miyiz böyle bir şey dedik Yunus Bey. O da dedi ki sağ olsun yapabiliriz. Önce Yunus Bey'e bize böyle bir şey imkan verdiği için teşekkür ediyorum ve Volkanlar Vinç'le alakalı söylemesi gereken şeylere söylemesini rica ediyorum. Çünkü sağ olsunlar hiç kırmadılar. Hemen yapalım dediler.
Rica ederim, öncelikle hoş geldiniz tekrardan. kırk yılı aşkın süredir vinç sektöründe hizmet vermekteyiz müşterilerimize. Abilerim de geldiler, böyle bir konuda yardımcı olur musunuz dediler.
Böyle her şeyi kaldırıyor musunuz hacı siz böyle? Araba maraba falan her şey.
Ya tabii tabii, böyle talep olduğu sürece talep olan her şeyi kaldırıyoruz biz.
Her şeyi kaldırıyorsunuz.
Her şeyi kesinlikle hiç fark etmiyor.
Bunlar kaldırmacı arkadaşlar, kaldırıyorlar.
<laughs> Evet, biz kaldırıyoruz abi.
Şimdi kaskta ne önemli arkadaşlar? Size şöyle biraz yakına gelip göstereceğim. Şimdi kaskın kabuk yapısı bizim için çok önemli demiştik. Burada aslında iki deneme yapacağız. Biri tepeden tuttuğumuz zaman kaskın komple şöyle bir kabuk yapısı nasıl onu test etmiş olacağız. Ayrıyeten aşağıdaki emniyet kilidi, şu sıfır bir kask, onu göstereyim, şöyle söküyorum. Hatta Yunus Bey bana yardımcı olsun, tutar mısınız? Teşekkür ederim. Şurasını da sizler için açayım. Sıfır olduğunu gösterelim. Hem kaskın güzelliği ortaya çıksın arkadaşlar. Kaskımız şu. Şöyle görün. Şu aşağıdaki emniyet kilidinin ne kadar sağlam olması gerektiğini biliyoruz. Zaten yeni nesil kasklarda siz de biliyorsunuz ki şuralarda emergency dediğimiz artık kaza anlarında yanımıza ilk yardım bilgisi olmayan insanlar geldiği zaman şöyle bir sorunla karşı karşıya kalıyoruz. Biz sen kaza yapmışsın, yerde yatıyorsun. Boynun kırılmış olabilir, zedelenmiş olabilir. Adam geliyor kafandan kaskı hurra çıkartmaya çalışıyor. Tabii ki böyle çıkartmayacağız. Bu yanlış. Şuradaki pedleri söküyoruz arkadaşlar. Pedleri söktükten sonra rahat şekilde çıkartıyoruz. Peki emniyet kilidinin bizim için ne önemi var? Abi rüzgarlarda, kaza anında şurası koptuğu zaman, dayanıksız olduğu zaman ne oluyor? Kask kafandan fırlıyor ve görevini yapmıyor aslında. Biz de bugün hem emniyet kilidinin ne kadar sağlam olduğunu hem de kabuk yapısının ne kadar sağlam olduğunu bu videoda göstereceğiz. Tekrar söylüyorum. Volkanlar Vinç, Yunus Bey yanımda. Tek sefer dedi ki biz video çekeceğiz, yapabilir miyiz? Yaparız dediler. Onlara teşekkür ediyorum diyelim.
Rica ederim abi.
Geçelim mi? Neyle çekeceğiz? Önce onu anlat.
Ee, yetmiş beş tonluk vincimiz var.
yetmiş beş tonluk vinç. Burada kaç tona kadar vinç var?
üç yüz tona kadar vincimiz var.
üç yüz ton.
Evet. Bu vinçle şimdi motoru kaldıracağız abi.
Peki Volkanlar Vinç'i bulmak isteyenler nereden bulacak? Instagram sayfası var mı?
Instagram sayfamızda Volkanlar Vinç iki C ile.
Şuraya koydum arkadaşlar Instagram sayfasında Volkanlar Vinç'i takip edebilirsiniz. Hadi geçelim. Ve şunu da söyleyeceğim. Bunu delerken falan nasıl deldin abi ettin? Onun da videosu var. Biz geçerken siz de bunu izleyin. Evet arkadaşlar, İsmail abi delmeye başladı. Hayatta hiç böyle sıfır kask deldin mi abi?
Hiç delmedim, bana da çok acayip geliyor.
İlk değil mi?
Bir motorcu olarak bir garipsedim yani.
Evet arkadaşlar, yanımda her zaman gibi Mehmet Ali var. Benim motorum Dio. Dio hafif olduğu için kendi motoruma <laughs> çekmek istemedim.
Doğru söyle, aynen doğrusunu söyle.
Doğru söylüyorum aynen. Kendi motorumda kaldırmak istemedim. Mehmet Ali dedi ki kanka sıkıntı yok, ben kaldırırım ama dedi aması.
Bir şey demek istemiyorum.
Ne diyorsun, kaldırır mı?
Kaldırır illa, kaldırır da var tabii ki de, olmaz mı?
Heyecan var mı? Bence kaldıracak. Ben denemelerini yaptım arkadaşlar. Önce zaten karabini aşağı bir insin. Tepeden de gör. Karabini aşağı indikten sonra Mali ile bir testini yapacağız. Hani yükü kaldırıyor mu diye. Evet, demiri de ayarladık arkadaşlar. Geliyor aşağı doğru. Valla ne yalan söyleyeyim, ben de heyecanlıyım arkadaşlar. Sebebi şu. Şimdi ben kendim denedim. Hani asıldım üstüne falan. Buraya bir fotoğrafını koyayım ben size. Bayağı beni çekti. Ben de doksan iki doksan üç kilo bir adamım. Ama motor hani bir de yükselteceğiz biraz. iki üç metre havaya kaldıracağız. Ben de bir <laughs> korkuyor değilim yani.
Tam yakınlaşma, o kadar uzak dur.
Evet, sen ne düşünüyorsun?
Sıkıntı yok. Ahmet'in sözü senettir. Boş senede imza attırdım kendisine. Direkt hayırlı olsun yaparız abi.
Evet, Mali geldi. Önce bir şöyle bir tepeden bir takalım. Sen bir asıl bence.
Asılayım.
İstersen ikimiz birden asılalım.
İkiniz kaç kilo olursunuz? İkiniz üç yüz kilo olursunuz.
Yok canım, onun taş çatlası seksen doksan kilo.
Ben yüz kiloyum.
He?
Vallahi taktık arkadaşlar. Kader anı geliyor. Buraya da şöyle, bunlara ne diyoruz?
Halat.
İsmi ne bu güzelliğin? Selahattin. Selahattin. Atın adı. Evet. Senin isim? Beyaz Saray.
Halatlarımız geldi. Halatlarla da motoru bağlayacağız, çekeceğiz. Volkanlar Vinç de bu arada arkadaşlar harbiden hani böyle tam teşkilat çalışan bir firmaymış, onu da görmüş olduk. Hemen şak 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 anında ayarladılar. Evet arkadaşlar, Mali şu anda bir deniyor.
Evet, şu anda deniyorum.
Evet, çek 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 çek.
Tamam yeter, bırak.
Çek. Evet yeter, indir abi.
Yeter yeter.
İndir. <laughs> İndirme, dur. Kal öyle. Atla.
Sağlam ya.
Sağlam sağlam değil mi?
Sağlam.
Evet. Abi bu level birdi. Şimdi bir de abi senin kilon kaçtı? yüz yirmi kilo da abim. Sen de bir dene, bir dene abi lütfen ya.
Yok ben çıkmayayım.
Bir lütfen. Evet kaldır abi. Kaldır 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 kaldır. Çek. Evet arkadaşlar yüz yirmi kilo abimdi. Sen kaçtın? yüz kilo Mali'ydi. Motorumuz kaç kilo?
yüz kırk beş kilo.
Motorumuz yüz kırk beş yüz elli kilo. Şimdi bağlıyoruz. Motoru çekeceğiz. Abi denemek isteyen var mı? Bir de ben deneyeyim arkadaşlar. Kaldır başkan. Vallahi.
Bunu kaldır götür, gel inmesin bir daha. Götür bunu götür.
A abi kızdı, düşse ne yapacaksın diyor. Gel abi yanına gidelim. Hemen abi yanına gidelim. Neden abi öyle söyledin?
Düşsen kime hesap verecek? Operatör adam.
Bak doğru, doğru söylüyor. Düşsen kime hesap vereceğim diyor.
Kime hesap verecek adam düşsen?
Böyle işlerde güvenlik önlemleri nasıl almamız gerekiyor abi?
Çıkmaman lazım senin oraya. Senin orada ne işin var ya?
Peki Volkanlar mı hiç böyle şeylere dikkat ediyor mu?
Ediyor.
Abi Uğur Bey yirmi beş yıllık operatörümüz.
Gördünüz.
Evet.
yirmi beş yıllık.
Şirketimizin en eskilerinden Uğur Bey.
Ama o şekilde olmaz yani. Ben halen daha uğraşıyorum mahkemelerde, bir adam vurdum attım kamyon üstten aşağı. Beli kırıldı. Vallahi billahi ya.
<laughs> Ama diyorsun ki Volkanlar hiç böyle şey, iş güvenliğine ciddi dikkat ediyor diyorsun abi.
Abi iki senedir ya bir adama bir milyondan fazla para ödedik.
Ne diyorsun ya?
Ama halen daha uğraşıyoruz. Bitmedi bu iş.
Abi beni çek. <laughs> Güzel böyle bir heyecan oldu arkadaşlar. Bayağı bağladık şu anda arkadaşlar. Ufak ufak deniyoruz. Mali şu an korkuyor.
Korkuyorum tabii, dur.
Yavaş yavaş abi.
Tamam yeter.
Bence gayet gayet iyi kaldırdı ya şu anda.
Ben tutayım mı, bir şey falan olur mu? Aman dur. <laughs>
Mali Korkuyor arkadaşlar ama çok korkulacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. En son bence onu yaparız abi. Bence biraz daha kaldıralım abi.
Hayır ya, indir, kaldırma motoru.
Az bir şey, çok değil, çok değil.
Tamam.
Çok değil. Biraz daha.
Tamam yeterli.
Yeter. Az bir şey aşağı sal abi. Sal abi, ben üstüne bir bineyim bakayım. Çok iyi değil mi ya? Bence mükemmel oldu.
Motor kimin abi?
Benim.
Peki operatör bak salmıyor diyor.
Akşam gel çözeriz işini. Gel sal şimdi sal.
Bozuldu mu?
Bak o kopacak. Kask kopacak kask.
Yeter yeter sal. Evet arkadaşlar, bu videoda SWAY marka kaskın ne kadar dayanıklı olduğunu görmüş olduk size. Ne kadar yüksek kaldırdığımızı artık ben de bilmiyorum. Ciddi anlamda hem kabuk testini yapmış olduk hem de aşağıdaki emniyet kilidinin ne kadar sağlam olduğunu sizlere göstermiş olduk. Bence güzel bir test ve güzel bir deneme olduğunu düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sway'den ürün almak istiyorsanız eğer aşağıya linkini bıraktım. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşürüz.